Arafat Dağı da. Geçiyoruz. Kanka ben ölmüş olabilirim.
Ben çatının sağına indim valla.
Eren iki silah da aldım bari.
Burada diyor silahlar.
Karşıda da vardı adam.
Oo. Arkası var.
İçeri girdim Mustafa alt kattan.
Değil.
Aşağı indim.
Ben de burada
Bekle gelecek. Tam altımda şu an.
bir tanesi öldü burada.
Helal.
Bize yakın olan mı bilmiyorum.
Benim altımda vardı bir tane son.
Tamam o bana koşan işte öldü.
Ortadan çıktı büyük ihtimalle.
Hala var, hala var. Duyuyorum ben onu.
Var mı hala?
Duyuyorum altta adamı.
Okey.
O da bizi biliyor. Yavaş yavaş hareket ediyor. Tam altımızda bak şu an. Bizle senkronize gidiyor puşt.
Öldü.
Helal.
Nice.
Daha var burada takım ama. Ya ay sizin havanıza şimdi ya.
Ya senin ananı odada. Aklım çıktı öndeki odada.
Var mı atılacak bir şey odaya Eren?
Burada. Beraber bomba var al.
Bekle bekle. Kör kör gir kör gir kör.
Lan nereden buranın girişi?
Eren gel Eren. Bu tarafa gel. Arkadaşım arkadaşı gelirse bitirmesin. İyi lan çocuk direkt bitirmedi ha. Vakti olmadı bitirmeye.
Helal.
Ben Eren'i alıyorum. Ya da ne?
Al. Al al.
Bir daha olabilir ha.
Bir de nerede acaba? Geldi. Sol taraf.
Deyim.
Şurada galiba. Rastgele sıktım da.
Eren olduğun kapıdan girebilir.
Evet.
Burada.
Wipe.
Üst kat.
Wipe. Ne?
Kanka üst kat duydum.
Geliyorum, az beklesene. Bekle, şu merdivenden hep beraber çıkalım. Gel abi.
Garipten duymuyorsam hala üst katta.
Gel bakalım. Devam et. Ara her yeri. Oğlum bak bu oyunda bir sıkıntı var ya. Hala şey çıkmıyor mesela. Kit falan. Güncellemeden sonra ne yaptılar bunlar? Kanka yok. Çatıya go.
Ulan ben garipten sesler mi duyuyorum ya?
Arkandayım, yürü. Ya belki bizi duymuşumdur.
İyice deli ettin kendini ha.
Ama burada etrafta bence adam var da. Neyse ben aşağıdan bir silah bakacağım ya. Pompalı var hala elimde. M4 görseniz alırım. Hayret, kit çıktı lan.
Mermi attım buraya.
Ortada bir yerde SLR vardı sanki. Aynen.
Bu aşağıda mini var. Kanka ilk başta bastığın zaman almıyor.
Ben de orada böyle binmişsin gibime geldi, ne bileyim. Bastımı da bırakamıyorum.
Araba mı duydum ben?
Şura nereydi? Şuraya bir bakalım. Kesin orada adam adam olabilir. Anahtar manahtar bulduysa biri.
Açılmış orada.
Solda araba, solda araba sesi. Sağa geçti gidiyor. Durdu durdu durdu. Bir araba daha. Güzel bir yer görsem duracağım da.
Oy headshot'lı.
Oradalar mı hala?
At at kafa at, at kafa at.
Şurada durdular galiba. Görmüyorum. Kanka değiller galiba.
Araba. Ulan kayada durdu.
Nako.
Helal.
Sağımız.
Geldi bir tane daha 110. Eren sola geçti adam.
Görmüyorum.
Eren.
Biliyorum biliyorum.
Şu tarafa doğru, 20 tarafına doğru. Evet bakıyor. Ya vurdu güzel çocuk.
7. 4 7.
Ben kendimi alıyorum. Siz açarsanız daha iyi olur ama.
Görmüyorum. Aa şurada.
Kırsana.
Biri şunun arkası.
Samet'in işaretini ak.
Eren biri şurada. Sağda. Birisi yukarıda.
Samet'in işaretini ak.
Solunda Eren.
Arkandayım. Abi sol vurdu. Samet yanım vurdu.
Eren destek. Kendimi kaldırıyorum.
Bana da smoke lazım.
Tamam.
İkinci benim.
Al al.
Beni alman lazım hemen bu arada.
Mustafa'ya al.
Aldım abi bir dakika. Samet abi sen kendi kalkıyorsun değil mi? Kayadaki nak.
Tamam.
Biliyorum. Giteyim.
Oynuyorum yukarı.
Oyna.
Oynama, ben patlatacağım onu.
Benim bir kit basmam lazım ama. Kaskım da yok.
Ey GG bitch.
Bitti mi? Bitti mi? Bak deminki gibi olmasın.
Yok yok bitmedi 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 bitmedi.
Bitmedi. Nerede acaba sonuncu?
Kask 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 çok iyi.
Bunda sıfır var. Bu yukarıdakinde.
Ha, aldım aldım. Burada öldürdüğümden aldım.
Eren o adam vurduğun adam M24'tü değil mi?
Abi arabaya doğru gelsenize gidelim. Böyle. Tek adam için uğraşmayalım bak. Koşuyor mu arabaya doğru?
Koş kanka ben şu ileriden al şu adamın yeleğine bakacağım. Headshotladım ben o adamı.
Tamam sen soldaki arabayı al o zaman. Yanındakini. Biz Eren'le bununla gelelim. Eren hadi geridesin bak gene.
Hadi abi son 21 kişi. Bunları da biz vuralım.
Kamp attıysa çıkacak o.
Evet evet.
Tamam çıkacaklar mecbur.
Kampa altta.
Oynadı.
Tamam. İki takım var burada demek ki. Aa soldaki.
Evet bak biri solda.
Yakın lan soldaki de. Aa, atladı aşağı.
Bak birisi atladı aşağıya.
Alo.
Ha.
Ne oldu Eren?
Ben naklayacaktım zaten.
He.
Niye sıkıp açıktayım ben.
Ne bileyim oğlum. Diğer takım sıkıyor Samet.
Bakacağım. Kaya.
Tamam.
Başka bir yer. Aynı adam. Bir tane headshot attı çocuğa.
Şuradaydı. Hitledim onu. Kanka oradan bu tarafa doğru gelin olmadı. Ya da motorla basın gidin.
Kanka motorla basıp gidelim.
Markımda bak.
Drop'u da önümüze attı.
Markımda markımda.
Bakıyorum. Evet gördüm. Diğeri de solda. İki kişi solda Eren. Şurada.
3 kişiler.
Evet. Görmüş bizi.
Beni görmedi.
Çok açık, çok açık. HS'ledim ben bir tanesini ya. Arkası deniyor ha. Bize. Ebesinin iki yandan.
Neredeler şu an?
Bak smoke açtılar, size doğru geliyorlar.
Kulübede var bir tane. Bir tane de şurada. Kulübede var.
Düşmeyin.
Ben iyiyim. Bir tanesi kulübede, bir tanesi birde. Birdeki iki tane yedi. Öyle artık ulan. Kulübe bakmıyor.
Hiçbir şekilde sizi yükseltmem.
Ya abi yürü git. Yeleğimi kırdı. Birdeki.
Nak.
Helal. Bir mi nak hangisi?
Arkamda mavi.
Tamam, birde hala var. PS'li birdeki. Birdeki de düştü. Araba geliyor sağdan.
Kulübe kaldı.
Bize rushlayan var arkadan. Z'lediler.
Kulübe.
Bak şu taraf.
Kulübe mi kaldı?
Şu taraf rushlıyor bize.
Evet.
Arkada kaldım ben bilerek. Evet size geliyorlar şuradan. Eren. Birden. Şurada da bir takım var.
Eren'in önünde durdu şurada. Kayada.
Kalanı.
İki kişi de arkadan koşuyor.
Eren kendini smoke'la. Eren önüne geçeceğim de şu adam.
Abi kulübe var mı dedim.
Var dedik ya kanka, ben dedim ya var diye.
Markımda da var iki kişi.
İki kere sordum, ben ikisine de var dedim. Kulübe ölmedi dedim.
Ben seni duymadım. Duydum var dedi. Bir numara nak dedi sadece.
Var dedi dedi. Var dedi, ben duydum.
Ben de onun arkadaşını kaçırmasaydı.
Kanka birde de vardı hala adam.
Kulübeyi ben rahat bırakmayacağım, oynatmayacağım o adamı ya. Çıkacak oradan. Mecbur çıkacak.
Birle çatışanlar var lan.
Adam açık. Oğlum nasıl vuramadım ya?
Öldü. Öldü o. Senin gördüğün öldü.
21. Tamam.
Benim yelek kırık ya, korkuyorum. Şu arkamıza bakacağım Samet, 20 tarafı. Takım vardı orada en son.
Yelek kırık benim.
Bizi oynamış olabilir ya.
Komple kas.
Şurada adam görüyorum Samet. Bak markıma bak.
Başka kişi de olabilir orada ya. Arkadaşları nerede bunun?
Solda. Şu kaya. Kulübe.
Drop attı lan. Abi yelek. Yelek.
Kask abi kask.
Bakıyor çocuk.
Görmüyorum.
Ben de görmüyorum. Öleceğim.
Ölmeyeceğim.
Yelek çıkmadı ki ilk kutudan <laughs> şansıma.
Smokladım orayı, al alacağını gel.
Aldım.
Buz basıyorum.
Tamam. Tamam, ben buradan bakacağım oraya. Ben de bir boost'tayım.
Kulübeye oynayan var. Oğlum 4 tane vurdum lan. Düşmedi adam şurada kulübede. 2 kişi.
Kanka sol edge'ine dikkat et. Ben sağlı geldim mi? Ha kaldı çocuk. Şu kayadaydı. Bir tanesi kayadaydı. Kulübeye geçti.
Abi mermi bitti ya. Of.
Yapma be.
Bu adamlar ölmüyor bu. Bir daha 5.56 oynarsam siksinler beni. Bu tabancası amına koydum silahları.
Kaçlardı kanka? Kaç kişilerdi?
2. Alanda kaldılar. Onlar giremez alana sanmıyorum.
Valla.
Yani uzaklardı kanka alana. Belki de girmişlerdir bilmiyorum.
Alan bende değil.
Sen yukarıya gene dikkat et. Yukarı 2 olabilir.
Zaten bir kal, bir ben varım. Gözükmüyor ki aslında.
Bir kulübe var değil mi?
Takip edemedim ki sen ölürken. Kulübe vardı en son.
Kanka ben kulübede birisi rushladı. Ben kulübedekine 4 tane vurdum. Ölmedi. 3 seti vardı adam.
Çok açıkta kaldı oyun. Baksana smoke'um bir tane. <laughs>
Adamı düştü diye bıraktım ya. O tek büyük ihtimalle.
Aha biri orada. Şu kayaya geçmem lazım o beni görmeden. Büyük ihtimal sol bir sağ bir kanka.
Aynen o da olabilir, doğru.
Aha. Değilmiş lan adam.
O beni vuran adam işte.
Yok değilmiş ya.
556 vurmuyor kanks.
Daha reloadlamadı bak. Ah. Lan 2'ye 1 kalmış.
O yukarıdakiler alanı öldü demek. Öleceksin.
Abi.
Bak hemen solunda, solunda, solunda.
Abi harbiden vurmuyor lan 556.